Herkese yeniden merhaba. Bu videoları ne kadar çok seviyorsunuz bilmiyorum ama yine içinden sizlere şöyle ufacık kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz, sevgi enerjisiyle daha daha böyle dolup taşabileceğiniz bir reiki videosu çekmek istedim. Şimdi böyle hazırsanız ya da hazır değilseniz videoyu durdurup hazırlayabilirsiniz ortamınızı. Ama hazırsanız da gelin başlayalım seansımıza. Her kim beni şu anda izliyorsa, yani sen, sana bu güzel yumuşacık reiki enerjisini göndermeye şu anda niyet ediyorum. Sen de almaya niyet et ve tepeden tırnağa şifalanmaya başladığını imgele. Sağlığına sağlık kattığını, içindeki neşeye neşe kattığını, sevgiye sevgi kattığını imgele. Bolluk ve bereketi tam manasıyla hissedebildiğini imgele ve hisset. Tüm hücrelerinde hisset. Aldığın her nefesi hisset, verdiğin her nefesi hisset. Nefes alışverişlerinle birlikte yaşamda dengede olduğunu da hatırla. Yaşamın dengeden ibaret olduğunu da hatırla. Aldığını verebilmeyi bil. Yani neşeyle, sevgiyle dolup taşarken dışarıya da dolu dolu neşe ve sevgi akıtmayı seç. O bolluğu, bereketi hisset lütfen. Sınırsızlığı hisset. Aldığını tutma, rahatlıkla ver. Çünkü sınırsızca almaya devam edebilirsin. Yani sınırsızca vermekte de hiçbir sorun yok. Bunu bil ve böyle sıcacık o sevgi enerjisiyle sarıp sarmalandığını hisset lütfen. İçten dışa sarıp sarmalandığını hisset. Ve bu sevgi ve neşe enerjileriyle birlikte içinde doğan huzuru da şu anda lütfen fark et. An zaten huzurla dolu, neşeyle dolu, sevgiyle dolu. Bunlar böyle klişe gibi duyuluyor ama gerçekten öyle. Biz insanlar kendimizi buradan kopartıyoruz mütemadiyen. Bunu lütfen hatırla. Unutmuş olabiliriz, unutuyoruz sürekli ama şimdi gel bunu hatta birlikte hatırlayalım.
Güzel enerjilerle sar sarmala kendini. Zaten bu güzel enerjilerle sarıp sarmalandığını, her daim sarıp sarmalandığını bil, hisset diye buradasın şu anda. Bunu hatırlamak için buradasın. Ve şimdi izin ver tepeden aşağıya şöyle bembeyaz pırıl pırıl böyle enerji taneciklerinin bir duş gibi tependen aşağıya yağdığını, sınırsızca yağdığını imgele ve tamamen o tüm güzel hissiyatlar ve tüm güzel enerjilerle şu andan itibaren dop dolu olduğunu zaten hatırla. Derin bir nefes al ve ver. Yine derin bir nefes al ve ver. Ve son kez derin bir nefes al ve ver. Şifa olsun, sevgiyle kal. Eğer bu tip videoların devamını bekliyorsan da mutlaka yorum kısmına yorum bırak, videoyu beğen ve paylaş. Katkısı bol olsun. Çok güzel bir gün geçir. Her hangi saatte izliyorsan izle. O anın mükemmel geçsin, yüksek frekansta geçsin. Sevgiyle kal.